Akşener'in açıklamalarıyla ilgili sormak istediğim konu da şuydu. Hatırlayacaksınız aslında meslektaşınız e, Sayın Dilek Ekmekçi bu konuyla ilgili birkaç yıldır uğraşıyor. E, özellikle emniyet bürokrasisinde e, bazı güvenlik bürokrasisinde bazı polis müdürü, emniyet müdürü düzeyinde isimlerin işlettiği ya da sahibi olduğu otellerde devlet yetiştirme yurdundan genç kızların fuhşa sürüklendiği, fuhşa zorlandığı iddiası var ki Dilek Ekmekçi bu konuda somut verilere ulaşmıştı ve paylaşıyor. Bunu ilk defa Meral Akşener dile getirdi. Yani siyasette ilk defa bu kadar yukarıdan dile getirildi. Mevcut şartlarda bu işin arkası bırakılmadan sonuna kadar gidilebilir mi? Çünkü çok vahim bir iddiadan bahsediyoruz. Sahipsiz kalmış yahut da devlete emanet edilmek zorunda kalmış bazı çocukların fuhşa sürüklenmesinden söz ediyoruz. Yani bu çok affedersiniz, hani bir kadınsınız tabii ki ama şunu kullanmak zorundayım. Devletin namusundan söz ediyoruz aslında. Ya bu konunun üzerine gidecek bir siyasi irade var mı?
Yani bu konunun üzerine gidecek bir siyasi irade olsaydı ben bu söylentileri ilk yaşım müsait doksanlı yıllarda Ankara'da e, hakim savcı aday eğitim merkezindeydim. Yani orada da o zamanlar bile bir belediye başkanı vardı. Ondan kaynaklı bazı sorunları ben duymuştum hakim adayken, nasıl böyle bir şey olabilir? Yani o çocuklar devlete emanet şeklinde duymuştum. Ee, yani bir, bunun üzerine gidecek bir siyasi irade şimdiye kadar çoktan gitmiş olmalıydı. Bunu çözme, çözmek o kadar zor bir şey değil ki. Zaten bakıyorsunuz işte e, dünya lideri, dünyanın süper gücüyüz falan. Yani trollere göre öyleyiz. Süper gücüz ama bir bakıyorsunuz kendi meselelerinizde iyi bir dedektiflik çalışmasıyla çözülebilecek pek çok dava, sadece bu konuda değil. Yani o gün Samast olayı da mesela. Ya yıllar sürüyor, yıllar, yani bir insan ömrünü alıyor neredeyse. Fakat sonuç yok. Hiçbir sonuç yok. E madem çok güçlü devlet, demek ki aslında güçlü devlet olmakla ilgisi yok tabii bu durumun. Kötü niyetli bir devlet. Kötü niyetli bir hükümet diyeyim daha doğrusu. Ha, devlet şu anda hükümet. Devlet eşittir hükümet durumundayız. yirmi yıl iktidardaysa bir hükümet artık devlet hükümettir. Ben eskiden bunu ayıralım derdim. Devlet ayrı, hükümet ayrı derdim. Artık ayırmıyorum. Çünkü artık devlet hükümet, hükümet de devlet haline geldi. Dolayısıyla bizim bir devletimiz yok, hükümetimiz var diye düşünüyorum. Maalesef o noktadayız. Şimdi bir hükümet ol-, olsan bile, hani devletim diyen bir hükümet, sen çoluk çocuğun hakkının peşine nasıl düşmezsin? Yani ve şimdiye kadar Dilek Hanım ge-, gerçekten çok uğraşıyor. Allah ondan razı olsun hakikaten yani e, Çok da soruşturmaya maruz kalıyor. Çok cesurca bir mücadele veriyor. Yani bir avukat mıdır sadece bu ülkede? Yani bir emniyet teşkilatı var. O çok övündüğünüz. Tamam, çok iyi niyetli, çok temiz polislerle doludur. Eminim ondan. Ama bir avukat mı cesaret edebiliyor sadece bu işi kurcalamaya? Yani sizin de çoluk çocuğunuz var. Hani nasıl buna duyarsız kalabilirsiniz? Ben zaten her şekilde bir ateist de olsa, bir deist de olsa, bir Müslüman veya Hristiyan, Yahudi hiç fark etmez. İnsanın öncelikle kendi vicdani sorumluluğu. Ama bir de Müslümanız diyorsunuz. Öbür hayat var. Hani biz bu dünya için, ben bir Müslümanım bu dünya için yaşamasını zaten hiç anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Buna bir anlam veremiyorum gerçekten. Niye bu dünya için yaşıyorlar?
Bireysel açıklanabilir mi?
Ölümsüzlüğü mü?
Bir siyasi enstrümana dönüştürmüş bir partinin bu konuda bu kadar duyarsız oluşu çok ilginç. Katılıyorum, hani hükümet ve devletin bu kadar iç içe geçtiği bir ortamda niyetin mecburen sorgulanması gerekiyor. Yoksa hani bir tüzel kişilikle, devletle kimsenin tabii ki sorunu yok. Ama devlet dediğimizde neticede insanlarla kaim, insanlarla çalışıyor ve şu an devleti, o organizasyonu idare edenlerin bu konuda bir niyeti var mı? Maalesef insan şüphe duyuyor. Çünkü en azından birkaç senedir, ki siz doksanlardan beri duyduğunuzu söylüyorsunuz, hani birkaç senedir somut verilerle bir hukukçu ortaya koyuyor. Neden şu ana kadar işte bütün iddialarınızı araştırdık, sonuç budur denilmiyor? Bu noktada tabii ki niyet sorgulanır.